Şurada böyle bir şey. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar video çekiyorum. Kapanmıştı. Mesela Minecraft istediği yere gitmek istediğinde böyle şuradaki tahterevalliye biniyor ve oradan istediği yere gidebiliyor arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir bebeklerini göstereyim. Böyle bir bebek var. Mesela böyle böyle. Şimdi şurada bir tane bebeğimiz var. Böyle göstereyim. Böyle bir bebeğimiz var arkadaşlar. Şimdi Ayda şu anda böyle bir video çekiyor, göstereyim.
Bebeğin altına yapacak gibi görünüyor. Çünkü içinde su var.
Kimin?
Bunun içinde su var. Altına yapacak gibi görünüyor. İğrenç. Altını yaptı. Dur değiştireyim bezini. Beni mi çekiyorsun sen?
<laughs> Arkadaşlar şu anda Ayda'yı çekiyorum.
Ay yapma ya.
<laughs> Şimdi. <laughs> Ayda'yı çekiyorum şu anda arkadaşlar. Bebeğini çek. Bebeği böyle. Onu sarılıyor şu anda. Peki böyle göstereyim. Şimdi.
Çektin mi beni?
<laughs>
Anne kapanma. Anne telefon telefon.
Böyle göstereyim. Arkadaşlar benim şurada şu anda şeyim var. Ben gibi bir şey. O benim değil, Ayda'nınmış. Kim bilir değilse bilmiyorum.
Annemin şifresi bu. Bak. 2 1 0 8 1 6.
Benim annemin şifresi 21 ama annem yapabiliyor.
Fotoğraflarını aç.
Şimdi arkadaşlar evet gördüğünüz gibi Creeper var.
Bu Doğa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Doğa. Bu da benim. Evet.
Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Ayda var. Şu anda telefonu bana tutuyor.
Burada da Doğa var arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda ben... Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz buradan ayrılıyoruz.
Ya.
Burası golf kulübü. Bay bay arkadaşlar.